Selam millet. Bugün Type 71 incelemesiyle beraberiz. Öncelikle hızlı bir şekilde giriyorum ki Training Room'da bir zırhına bakalım. Neyi varmış, neyi yokmuş. Elimin altındaki tank arkadaşlar T110 E5 klasik seviye 10'da 258 mm delen klasik bir delişe sahip bir tank. Bakalım. Şimdi AP mermi ile gördüğünüz gibi karşı taraftan baktığım zaman ön üstü kıpkırmızı. Ön altı ise siyah. Ön altına birazcık açı veriyorum acaba o siyahlık kaybolacak mı diye ama şu an E5'ten baktığım mesafeden ve baktığım yükseklikten ön alttaki siyahlığın kaybolmadığını görmüştüm. Çünkü ben maç içerisinde birkaç defa denk geldim. Açı verince ön altta kırmızı oluyordu ama hangi açılarda onun denk geldiğini görmeye çalışıyorum şu anda. Onu birazdan göreceğiz. Şu anki bulunduğum E5'in bulunduğu pozisyonda gözükmüyor arkadaşlar. Bir taretine bakalım. Sadece hull down yaptığı durumlarda tareti ne kadar iyi. AP mermiyle bakmaya devam ediyorum arkadaşlar. Ön altından gördüğünüz gibi az ince olsa da AP mermi her şekilde ön altından sokabiliyoruz. Şöyle birazcık bir yaklaşalım. Bakalım gördüğünüz gibi kırmızıya çektiğimde, yani gold'a çektiğimde ön üstündeki siyahlık azaldı ama devam ediyor. Gördüğünüz gibi yine yemiyor. Yani biraz daha yukarıdan baktığınız zamanlarda ancak o açı kayboluyor. Gördüğünüz gibi AP bu şekilde, gold bu şekilde. AP mermiyle kupoldan da yiyor bu arada. Zaten şu anda gördünüz. Yani gold mermisiz ön üstten delinmiyor gibi bir durum kesinlikle yok. Kupolasından çatır çutur yiyor. Gold'da şöyle biraz daha bir inceleyelim. Hatta şöyle pozisyonumu birazcık bir değiştireyim abi. Birazcık uzaklaşayım. Uzaklaştığım zaman gold attım, yemedi az önce. Ama orada az daha böyle ince noktalarda ben taret yanaklarından da gold yediğini gördüm. Galiba burada da görüyorduk birazdan ya da şimdi. Bilmiyorum. Şimdi değilmiş. Birazdan belki. <laughs> Evet, şöyle detaylı bir şekilde bakalım işte ne var ne yok. Az yaklaştım, bakalım tekrardan yan tarafını deneyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi bu noktadan yedi. Biraz daha yaklaşmam gerekti. Biraz da topun yanına daha yakınına attım burada. Şöyle az daha inceleyelim. Gold'a geçiyorum, sürekli AP'ye geçiyorum görün diye. Diğer kupolasını attım. Pek tercih edilmez orası ama gördüğünüz gibi oradan da yiyor. Tercih edilmemesi sebebi tabii ki daha küçük olması arkadaşlar. Evet, bakalım neresine sokabiliriz başka diye bakıyorum. Bir de AP mermi atayım dedim. AP mermi girmedi. Mürettebat hasar verdik ama damage bakımından herhangi bir hasar veremedik. Mermi girmedi. Şöyle az daha bir yaklaşalım. Bir face to face yapalım bakalım ne olacak. Evet, face to face'te de bu şekilde. Şurası siyah ama top oraya eğilmiyor. Yalnız taretle gövdenin birleştiği nokta siyah gördüğünüz gibi. Eğer ki bir face to face'te kupolasını atmaktan ziyade orayı da tercih edebilirsiniz. Çok ince bir nokta ama gördüğünüz gibi şu noktadan da mermi yiyor arkadaşlar. Evet, biraz daha bir bakalım. Bakın mesela ön altı şu anda çok yaklaştığım zaman kırmızı oluyor. Fark ettiniz mi? Bu bazı açılardan da oluyor. Şu an E5'te tam olarak o açıyı yakalayamadım ama ben maç içerisinde birkaç defa denk geldim. Bulunduğunuz, yani kullandığınız tanka göre değişiyor bu daha doğrusu. Şöyle biraz daha deneyelim. Farklı farklı yerlerine bakın. Şuradan delebilecek miyiz? Yok, kırmızı, kıpkırmızı gözüküyor. Orada golda geçmem lazım delmem için muhtemelen. Gördüğünüz gibi golda geçtiğimde delebiliyorum oraya ama AP mermiyle delinmiyor. AP mermiyle diğer kupoldan delmeniz gerekiyor.
Evet, genel olarak zırhı bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kırmızı, siyah. Bakın şu an siyahta bu açıdan mesela ön altı kırmızı gördünüz değil mi? İlginç yani. <laughs> Az önceki pozisyonda değildi ama biraz daha yukarıdan baktığımda ön altının kırmızı olduğunu gördüm. Yani daha aşağıdan bakmam gerektiğinde bu sefer siyahlaşıyor gördüğünüz gibi. Evet, Type 71'in zırhı bu şekilde. Ben birkaç tane yorum gördüm. Yok OP, yok şöyle, alakası yok abi. Yani tankın OP'likle alakası yok ki. Yani video girişini söyleyecektim ama şimdi aklıma gelmişken söyleyeyim dedim. Yani zaten bir tank ne zaman ilk gelse illa böyle bir 5-10 tane kişi, yani daha doğrusu bir grup, yok tank şu kadar güçlü, yok tank bu kadar güçlü. Daha sonra öğreniyorlar tankı, ha, tank güçlü değilmiş diyorlar. Bunları genelde yapan, bu yorumu yapan kişiler genelde maç sayısı az olan, daha doğrusu tecrübesi az olan kişiler. Az çok tecrübesi olan kişiler tankın OP olmadığını zaten tank elinde olmasa bile görüyor. Yani tank rakipte olsa bile görüyor, yani bunu fark edebiliyor. Tankın OP'likle uzaktan yakından bir alakası yok arkadaşlar. Yani kesinlikle böyle bir şey demeyin. Yeterince maç sayısı yaptım. Net bir şekilde söylüyorum. Gayet normal bir tank. Yanlış anlaşılmasın, kötü bir tank demiyorum ama yok OP'ymiş, yok şöyleymiş, çok güçlüymüş, zırhı şöyleymiş, zırhı böyleymiş, efsaneymiş falan hikaye onlar. Şimdi bir diğer seviyondaki tanklarla bir karşılaştıralım. Öne çıkan özellikleri var mı? Geri planda kalan özellikleri var mı? Birazcık 60 TP, IS-4 ve T110 E5 ile karşılaştıracağım arkadaşlar. DPM bakımından bu tanklar arasında en kötüsü, daha doğrusu T110 E5'in şu anki DPM'ine sahip. Eskiden daha iyiydi ama bildiğiniz gibi nerf yedi. Aynı şekilde Type 71'in de zırhı demişim. DPM'e E5'te aynı 2590'lık sıradan bir DPM'e sahip arkadaşlar. Bu DPM IS-4'ten falan daha kötü bir DPM. Hatta IS-7'den bile daha kötü olabilir. Hatta alayım şöyle bir bakalım. IS-7'yi de alalım buraya. IS-7'den daha kötü değilmiş. Neredeyse aynılar. IS-7'nin 2583'müş. 255 mm'lik delişimiz, 400'lük ortalama hasarımız var. Bu ebatta, bu cüssede bir tankın 400 vurması birazcık üzüyor yani. Yakışmıyor mu desem, üzüyor mu desem, olmaması gerekiyor mu desem bilmiyorum ama yani yapılı bir tank. Yani böyle kodoman bir tank gibi bir şey diyeceğim. <laughs> Sonra vuruyorsun T110 E5, 215 gibi piu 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 400. Ağır tankta da yani bir ağır tankın en azından bir 440-450 vurması gerekiyor abi. Ne bileyim. Ya da 400 vuracak ama DPM'i çok iyi olacak. Bunun öyle değil. Mesela 113'e 400 vuruyor. Gerçi 113 en son 420 mi yapmışlardı? Yoksa 121 miydi o? Yok, 113 420. Ama 113 mesela ne kadar hızlı oluyor bildiğiniz gibi. O yüzden ben ortalama hasarını, yani DPM bir tık daha yüksek olabilirdi ama en kötü DPM aynı kalıp ortalama hasar 450 bir 420 olmasını şahsen tercih ederdim ama bence DPM bu şekilde kalıp direkt bu tankın 420 vurması gerekiyor. Benim görüşüm bu. Bence bir tık düşük kalmış buradan. Nişan almamız 2.45 ile sıradan iyi sayılmayacak ama ağır tanklar içinde göze çarpmayacak bir nişan alması var. Top alçalmamız 6 derece. Yalnız burada kaçırmayın bir nokta var. Ben kaçırmışım ilk başladığım zamanlarda. Doğru şey almışım ama <laughs> farkında olmadan almışım. <laughs> Şöyle bir oyuna gireyim hatta. Oyundan ben söyleyeyim sizlere abicim.
Yani ben onu şey olarak almışım. Optik zannedip seçmişim. Meğerse optik değilmiş o arkadaşlar. Yalnız bunda da böyle bir dezavantajı var şimdi. Dur bir oyun açılsın öyle söyleyeyim ben size. Optik alamıyorsun abi bu tankta. Yanlış hatırlamıyorsam. Dur bakayım. Şöyle bir seçelim bir type'cığımızı. Type 71 neredesin? Type 57 geldi. Type 57 geldi demişken bunu da söyleyecektim. Gördüğüm iyi oldu burada. Katılan arkadaşlar Type 57'nin incelemesini bugün ya da yarın çekerim. Çünkü size incelemesini yapacağım iki tank var abi. İkisinin de maçları hazır. İkisini de seslendireceğim. Bir tanesini bugün seslendireceğim hatta. Diğeri de seviye 8 medium'lardan neydi? TL4 bir şeydi. İsmini unuttum galiba. Tam olarak ismini hatırlayamadım. Şöyle bakayım. TL4 neredesin ya? Pardon. Titan 54'ti arkadaşlar. Bu da güzel bir tank. T54'ün tipinde T44'e yakın seviye 8. Titan 54D ve diğer Type neydi adı? Type 57 miydi? Type 57'nin incelemesi ki Type 57 çok farklı bir tank olmuş. Obje 252U gibi. Bu iki tankın incelemesini bugün yarın sizlere koyacağım arkadaşlar. Video olarak. Tekrardan arada kendi reklamımı da yapmam lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu yeni gelen tankların falan taktik olsun, maktik olsun, taktikler biraz daha eskiden daha çok yapıyordum. Artık uzun zamandır sadece preview yapıyorum ama bu videoların hepsini arkadaşlar açıklamalar kısmındaki katıl linkinden sadece 10 TL'ye, bu katıl özelliği 2 sene önce çıkmıştı arkadaşlar. 10 TL olarak başlattım. 2 senenin sonunda sadece 10 TL. 10 TL size hiçbir etkileyeceğini zannetmiyorum abicim 10 TL bu devirde. Ama ne kadar sayınız arttıkça bana olan katkısı da o kadar büyüyor. Daha fazla video yapmak istiyorum. Daha büyük bir şekilde yapıyorum bu videolara. Bu yüzden sadece 10 TL arkadaşlar. Daha önceki koyduğum 140-150 tane videoyu da 10 TL karşılığında izleyebiliyorsunuz. Bir destek olması açısından açıklamalar kısmından linke tıklayıp destek olabilirsiniz. Destek olmak derken karşılıksız değil yani tip bağış gibi değil, Twitch'teki veya YouTube canlı yayınlardaki gibi bunun karşılığını alıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi bugün Titan 54D ve Type 57'nin de incelemesini yapacağım. Şimdi Type 71'e geri gelelim abicim. <laughs> Type 71 buradaymış. Şimdi donanımlarına bakıyoruz. İlki aynı. Klasik mermi sürgüsü. İkincisi de savunma sistemi veya iyileştirilmiş parçalar. Üçüncü de ben her seferinde aynı şeyi seçtiğim için dikkat etmedim bu sefer. Yani direkt bastım geçtim. Daha sonra bir maç içerisinde topun 6 derece eğilmediğini fark ettim. <laughs> Yani bu dedim bu 6 olamaz falan dedim arkadaşlar. Bunun üçüncü donanımı iyileştirilmiş düşey dengeleyici. Yani top alçalışınızı 6 dereceden 9 dereceye çıkarıyor mu desem, indiriyor mu desem artık çıkarıyor diyeyim. Daha fazla eğiliyor yani. Ayrıca de yukarı şekilde de 14 yerine 17 derece yukarı çıkıyor. Yukarı çok fazla ihtiyacımız olmuyor ama top alçalışına inanılmaz ihtiyacımız oluyor abi. Özellikle taretide kuvvetli bir tank için. Bu yüzden bu tankın 3. Donanımı arkadaşlar iyileştirilmiş düşey dengeleyici. Tabii ki bunu alın. İyileştirilmiş süspansiyon galiba diğerleriyle de aynıydı değil mi? Değilmiş. Onda da kamuflaj ağı varmış diğerlerinde.
Yalnız dediğim gibi şöyle bir şey var. Yani hatta bakalım direkt VZ113'ün görüş mesafesi ne kadarmış. Şimdi her donanımda da var bence, değil mi? Görüş mesafesine nerede yazıyordu? Yani görüş mesafesinden kaybediyorsunuz. Bir de öyle bir durum var. 282,5 VZ113'ün görüş mesafesi. 282,5. Type 71'in ise 264 metre arkadaşlar. Bu da az buz bir şey değil yani. Yani 18 metre daha erken spot yiyeceksiniz diyeyim. Veya karşı taraftakilerini spotlayacaksınız. Ne var dışarıda? Tır konvoyum var anasını satayım. Tır konvoyundan sesler geliyor abi. Tabii ki bunun matematiğini yapmak size kalmış ama ben top alçalmasını tercih ederim abi. Aynı şey bir medium tankta olsaydı, bakın mesela bu özelliği sallıyorum STB1'e koymuş olsaydın onu da optiği alırdım abi çok net bir şekilde. İstiyorsa 20 derece iyisin, umurumda değil. Medium için çok çok önemli bir şey önce spotlamak ama ağır tank zaten spotlayamıyor. <laughs> Yani her türlü diğer medium, yani diğer medium demişim, rakipteki medium sizi sizden önce spotlayacak. Sen VZ113'de olsan bu değişmeyecek, Type 71'de olsan değişmeyecek. Ama şöyle bir şey var. Karşıda STB1 yerine veya bir medium tank yerine bir ağır tank olursa bu sefer sen daha erken spot yiyeceksin. Bunu da matematiğini yap, hangisi sana daha mantıklı geliyorsa ben 3 derecelik top alçalmasını tercih ederim ağır tankta arkadaşlar. Şöyle bir bakayım, başka donanımlarda farklılık yoktu değil mi? Gereçlerde var mı? Gereçlerde de farklılık yok. Sadece bir tane şey getirmişler arkadaşlar gördüğünüz üzere. Şimdi tekrardan oyundan çıkıp karşılaştırmamıza biraz daha devam edelim. Dediğim gibi kağıt üzerinde 6 derece ama donanımı aldığında 9 derecelik bir top alçalışına sahip. Bunun haricinde hareketliliğinden bahsedeyim. Bu ebata göre benim beklediğimden daha iyi bir hareketlilik çıktı şahsen. Maksimum hızımız 40 km. Motor gücümüz 1100 beygir. Sağlam bir motor <laughs> gücü koymuşlar. Sağlam bir motor koymuşlar daha doğrusu, öyle söyleyeyim ben sizlere. Yalnız yine de hızlı veya çok hareketli bir ağır tank sayılmaz. Ne bileyim bir 215B, bir E5 kıvamında değil arkadaşlar yine. Taretinde dönüş hızını göreceğiniz üzere az önce. Ama bir IS-4'ten bir IS-7'den de daha hızlı olduğunu söyleyebilirim. Hatta güç ağırlık oranına bakalım. Güç ağırlık oranında gördüğünüz gibi diyecektim. Görmüyorsunuz, ben söyleyeyim. Benim söylediğim gibi 60 TP ve IS-7'den daha iyi bir güç ağırlık oranına sahip. IS-4'ten. Ama E5 ve VZ113'ten niye geride? VZ113'ün dönüşleri çok yavaş. Yani genel olarak zaten siz de görüyorsunuz şu an, izliyorsunuz abi. Hareketliliği E5 kıvamında değil ama IS-4, IS-7 kıvamında değil. İkisinin ortasında kalmış. Ben şahsen bu zırha hareketliliğini iyi buldum arkadaşlar.
Bunun haricinde dönme hızımız 24 derece. Zırhına gelecek olursak 203 mm'lik taret zırhımız var. 178 mm'lik ise gövde zırhımız var arkadaşlar. Zırhtan detaylı bir şekilde bahsetmeme şu an gerek yok. Zaten videonun başında net bir şekilde gösterdim sizlere. Maç içerisinde sektiriyor mu? Gayet de güzel sektiriyor. Şu an yeni olması sebebiyle daha da fazla sektiriyor. Gerçi nişangah sisteminin değişmesiyle bir tık daha sektiriyor diyebiliriz burada. Bunun haricinde 20 maç falan yaptım galiba. Onur'la oynadığım maçları saymazsak, çünkü Onur'la oynadığım maçlarda damage azalıyor arkadaşlar doğal olarak. Sadece Onur'la değil, herhangi bir iyi bir oyuncuyla plat yaptığınızda sallıyorum bir tankla mesela damage yapacaksın abi. Amacın damage yapmak. Ben bu tankla 3500 damage yapmak istiyorum diyorsan iyi bir oyuncuyla plat yapma. Hatta şöyle söyleyeyim, plat yapma. Tek oyna abi. Eğer ki iyi bir oyuncuyla plat yaparsan damage'in bölünüyor. Ona göre de MM geliyor karşınıza. Mesela mutlaka Onur'la oynadığımız çoğu maçta 10 maçın 9'unda karşıya bizim kıvamımızı olmasa da iyi plat getirmeye denk getiriyor oyun. Bunu daha önceki videolarda da söylemiştim. Bu yüzden tek oynamaya özen gösterin eğer ki amacınız damage yapmaksa. O gün Onur istek atmıştı. Ben de öylesine zaten bütün maçlarım bitmişti böyle. 3 maçım galiba hazırdı zaten. 2 maç alırım diye Onur'la gireyim dedim. Uzun zamandır da oynamıyorduk zaten. Sizler de görmüş oldunuz. <laughs> Bunun haricinde dediğim gibi yaklaşık 3400-3500'lerde oynuyorum. Dediğim gibi maç sayım da az. Belki bunun da yüksek damage oynamamda faydası var ama benim zaten genelde 3300-3400 civarlarında oynadığım için bir artısını da görmedim, bir eksisini de görmedim. Şahsen tank oldukça dengeli olduğunu söyleyebilirim. Şu anki avantajı tank çok daha yeni olduğu için bir tık daha zor deniliyorsunuz arkadaşlar. Tankı biraz da tanımaları gerekiyor ama şimdi bunu da diyorum, bunu derken de biraz kendime çalışıyorum. Niye? Yani şeyi değiştirdiler, nişangah sistemini değiştirdiler. Adam tanımasa bile nişangah tanıyor abi. En böyle weak spot yerini bulmaya çalışıyor. Hiç sevmedim abi bu nişangah özelliğini. Gerçekten sevmedim. Hoşuma gitmiyor şahsen. Özellikle böyle saçma sapan tiplerden rahat rahat. Adam geçen de T23E3 seviye 7 var. Bende de seviye 8 var. Pardon, şeyin incelemesini çekerken, Type 57'nin incelemesini çekerken arkadaşlar, ben de Type 57 yani seviye 8'de bir ağır tankım. Zırhım da güzel. Güzel olan bir zırha sahip bir ağır tankım. Karşıdan seviye 7 T23E3 gelmiş abi. Yani bilirsiniz T23E3'ün de deliş iyi falan değildir abi. Dandik bir deliş var. Adam o kadar affedersiniz mal ki hareketlerinden anlıyorsun yani. Hareketlerinden diyorsun ki bu adam taş çatlasın 42-43 win rate. Maç sonunda baktım 41 win rate çıktı. Geliyor böyle. <laughs> Yan yan geliyor bir de. <laughs> İşin komik tarafı. Yan yan geliyor. Böyle diyor taret göstereyim yok. Gerçi yan da gelse ön de gelse fark etmeyecek. Sonucunda T23E3. Ama sonucunda ne kadar zırhsız olsa da yan yan çıkmazsın abi. <laughs> Böyle yan yan geliyor bak, şöyle geliyor bak mesela.
<laughs> Böyle geliyor. Lan her seferinde de deliyor abi. <laughs> İşin gıcık tarafı o adama delinmek oluyor gerçekten. Yani en sonunda şöyle dedim. Ay ya bir siktir git dedim, affedersin. <laughs> Yani bu nasıl iş dedim yani. T23 kaç deliyor abi? 140 dersin, 130 dersin. Yani altındaki tank yani yeni gelen gerçekten de fena olmayan bir zırha sahip bir tank. Sinir etti beni. Bu yüzden bu nişangah sisteminden ben şahsen memnun değilim. Gerçi bir önceki videoda da memnun olmadığımı söylemiştim ama eski sisteme de geçemiyoruz. Gerçi eski sistem olsa geçer miyim şu anda bilmiyorum. Yani rakip geçmediği sürece senin geçmenin de bir anlamı yok. Yani yabancılık hissetmedim mesela, adamı vuracakken vuramayacak gibi olmadım. Yani ama bu kendi açımdan yani rakibin beni delmesiyle alakalı bir durum. O yüzden yani bu sistemin komple gidip eski sistemin gelmesini isterim ben şahsen. Eğer ki seçenek verirlerse bana, sallıyorum eski sistemde gelecek ama bu seçenek de kalacak. Muhtemelen ben eski sisteme geçmem arkadaşlar. Mantığı yok yani. Ben zorlanmadım. Yok adamın şurasını atayım burasını atayım derken atış kaçırmadım. Onunla ilgili bir sıkıntım yok. Onu baştan bir söyleyeyim. Mesela bir önceki sistem geldiğinde hatırlıyorsanız eski nişan sistemi yeni nişan sistemi getirmişlerdi. Orada kesinlikle yenisinde oynayamıyordum abi. Yani direkt eskisini seçmiştim. İki maç yapmıştım, sonra direkt eskisine geçmiştim. Onu da Allah'tan seçenek getirmişlerdi. Şu an öyle bir şey olsa mesela muhtemelen oyunu bırakmıştım yani. O derece vuramıyordum ama bu yeni nişangah sistemiyle alakalı öyle bir sıkıntım yok. Adamı vuramamak, delememek. Herkesin beni delmesiyle ilgili sıkıntım var abi. <laughs> Sıkıntım bundan kaynaklı. Şimdi şu tankın bir de teknoloji ağacına bakalım arkadaşlar. Ben seviye 8 ile karşılaştım. Çünkü seviye 8 için katılanlara özel incelemeler yaptığımda seviye 8'ine denk geldim. Gerçekten zırhlı bir tank abi. Yani benim o Type 57'im kaç deliyor? Seviye 8 artan kaç deler? 228, 230 falan deler. Yok 212, 212 medium'larda. STA1 falan. Kaç deliyormuş abi bizim şu Type'cığımız? Bakalım bir. Type 57'nin delişi. Yükseltmeler. Topa tıklayalım. 218 deliyormuş. Yani 218 ile delemedim kesinlikle. Gold'a geçtiğimde de zorlandım. Yani Gold'a geçtiğimde de gövdesinden yine delemedim. Gold'u kaç deliyormuş abi? Bir de Gold'una bakayım. Gold'u da 260 deliyormuş. Neyse bir gelelim şimdi en baştan bir şöyle bir teknoloji ağacına bir tıklayalım. Japon danalarına nereden geçiyoruz? Başlıyoruz. Chihe'den başlıyoruz arkadaşlar Japon danalarına. Ondan sonra Mitsu 108 geliyor. Bu Mitsu 108 bana T28 andırdı yalnız. Hatırlıyor musunuz? T28 bilmiyorum ama T28 daha sonra şey oldu galiba. Kolektör tank oldu. Şu an bildiğim kadarıyla yok. Tipi birazcık bana onu andırdı. Mitsu'dan sonra Juno var. <laughs> Tam Japon isimleri ha. Juno. Juno'dan sonra Juto var.
Juto'yu bu arada çok zırhlı bulmadım. Ya da bilmiyorum, belki seviye 8 olduğum için şey yapmadım. Tier 7 oynamadım. Tier 7'de belki zırhlı olabilir. Hatta bakalım şöyle Juto'nun bir şeyine. Zırhına 90 mm gövde, 152 mm taret. Tamam, çok fazla bir zırhı yokmuş açıkçası. Ama yine de kendi seviyesinde iş yapar diye düşünüyorum. Ben bunların ayrı ayrı incelemelerini çekeceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Yalnız Juto'dan sonra şu gelen Chise, bu zırhlı bir tank abi. Yani bu gerçekten zırhlı bir tank. Bu Chise denilen tank. 203 mm'lik gövde zırhı varmış zaten. Kağıt üzerinde de zırhını bize gösteriyor. Yalnız kulesi zayıfmış. Ben kulesini de yanlış hatırlamıyorsam çok zayıf görmedim. Kupolasından deldim. Tamam, kupolası weak spot. Ama kulesi de bana zayıf gelmedi. Bu Chise iş yapar. Gerçi ne kadar iş yapar, ne kadar hareketli bir tank oynamadığım için bilmiyorum. Muhtemelen siz benden daha iyi bilirsiniz. Ama ben bunun yani Chise ile Type 68'in mutlaka incelemesini yapacağım arkadaşlar. Onlar banko. 7 ile 6'yı yapar mıyım bilmiyorum. Belki de yapmam. Chise'den sonra bizi Type 68 karşılıyor. Type 68'e şöyle bir bakalım. Type 68'de yalnız zırhımız gördüğüm kadarıyla yani kağıt üzerindeki değerler kayboluyor. Açılıdır, maçılıdır, sektirir, mektirir bilmiyorum. Oynamadım. Ama baktığımız zamanlarda gövde bir anda 200'den 127'ye düşmüş. Niye böyle yapmışlar acaba? Allah Allah. Bilemedim abi, yani bu tank hem zırhsızsa hem de yine düşük vuruyorsa hem de DPM'i iyi değilse 1956'lık bir DPM var. Gerçi hiçbir şeyini almadım. Şöyle bir alayım donanım monumunu bakalım. Hatta tankı da alayım abi. Type 68. Al. Satın al. Tank Akademisi. Bas. %100 mürettebat. Tabii ki. Şöyle. Donanıma bakalım. O donanım bunda da var mıymış? Varmış. Bunun da 9 derece top alçalıyor arkadaşlar. Şöyle diğer donanımlarını da bir alalım. DPM ne kadar artacak onu merak ettim. Mühimmatımızı falan filan da alalım şöyle. Gereçlerimizi alalım. Onigiri. Beyaz pirinç. Bayılırım. Karbonhidrat. İyileştirilmiş yakıtımızı da aldık. Şöyle şunları da bir değiştirelim. Kamuflajı sonra bakarız, acelesi yok. Şimdi bakalım DPM'imiz kaç oldu? 2479 oldu. 2479. Şimdi seviye 9'daki diğer ağır tankların DPM'ini hatırlayamadım arkadaşlar. Şöyle bir M103 ile bir karşılaştıralım istiyorsanız. Seviye 9 ağır tanklardan Type 58G'mizi bir alalım şuraya. Yanına da bir M103 koyalım. Ondan mütevellit net bir fikir verebilirim. En azından net bir şey söyleyebilirim. M103 koyalım. 2544. Tamam, DPM bakımından kötü bir DPM'e sahip değil. Çok iyi sayılmaz tabii ki ama sırıtacak bir DPM kesinlikle değil. İyi, hatta iyi diyebilirim. Ortalama değil, iyi bir DPM'e sahip. 2478. Mesela E75'i alayım. E75'in 2259. ST1'in biraz daha yüksekti sanki diye hatırlıyorum. ST1'imiz neredeymiş? ST1'in 2380. Tamam, DPM bakımından iş yapıyor ama işte zırhını görmek lazım. Az da sektirebiliyor olması lazım bu tankın arkadaşlar. Yani az da sektiremiyorsa DPM ne kadar kurtarır, kurtarabilir mi?
Bir fikrim yok. Neyse incelemesini yaparım bir dahaki hafta. Şöyle böyle diye net bir şekilde söylerim. Serbest TP basılacak mı? Tamam, kesinlikle basılacak bir serbest TP değil. Rahat bir şekilde geçersiniz. Sadece çok keyif almayabilirsiniz belki. Bunlar tamamen farazi söylüyorum arkadaşlar. Oynamadım tankı, bilmiyorum. Ama gidip de serbest TP basmayın yani. Oynayın. Harcamayın şeylerinizi. Serbest TP'lerinizi. Aynı şekilde 8 de öyle. 8'in en azından zırhını gördüm abi. Yani rakipten karşıda gördüm seviye 8'ini. Kıpkırmızıydı. O iş yapar. O keyif verir yani. Evet. Bundan sonra zaten Type 71'imiz geliyor arkadaşlar. Ben hepsini açtığım için şu anda ne kadar deneyim gerektiğini göremiyorum ama yanlış hatırlamıyorsam diğer seviye onlardan pek bir farkı yoktu. Bunun haricinde hazır oyuna girmişken bakalım bir şey var mı? Galiba şeylerimiz geldi. Evet, diriliş gelmiş. Diriliş severiz. Ben bugün hatta hafta sonunda gelmişken katılımcı videolarını çekeyim bu videodan sonra. Sonra azıcık diriliş, böyle keyfi bir takılayım. Video çıkar mı çıkmaz mı bir garantisi yok. Dirilişte böyle güzel sahneler olmadığı sürece çok fazla video yapmıyorum. Çıkarsa arkadaşlar bir diriliş videosu yaparım. Oo, yer çekimi en sevdiğim abi. En sevdiğim bir gün 16 saat sonra. Lan hafta içine denk geliyor ya. Ondan sonra da büyük boss. Oğlum en güzel şeyleri, etkinlikleri, modları üst üste koymuşlar. Bu güzel olmuş abi. Güzel olmuş. Salak salak 5'e 5 gerçekçi mod, merçekçi mod. Ya şu gerizekalı modları çıkarsınlar artık ya. Ama burada gerçekten dirilişin üzerine yer çekimi, yer çekiminin üzerinde büyük boss. Ki ben büyük boss'u da sevdim şahsen. Çekmiş miydim videosunu? Çekmiştim aynen. 3 tane güzel modu üst üste vermişler. Tebrik ediyorum Wargaming. Ben bunları oynarım abi hepsini. Muhtemelen bir ya da iki ayrı moddan video çekerim ben size. Modda kaldık. Maça giremedik. Gerçi maça girmeyeceğim ama. Bunun haricinde dediğim gibi iki tane yeni gelen premium tankın incelemelerini katılanlara özel yapacağım. Açıklamalar kısmından tıklayıp hem bana destek olup hem de bütün videoları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten bu arada verdiğiniz 10 TL'nin 7 TL'si bana geliyor. 3 TL'si de YouTube'cumuza gidiyor maalesef ki. 7 TL'si bana geliyor. Yani 7 TL'lik bir katkıda bulunursunuz diye umut ediyorum arkadaşlar. Devam edelim. Oyun içerisinde başka bir şey var mı? Nobo Ribata eki. Neymiş bu ek? Bir de parayla satıyorlar namussuzlar. Samuray'ın hayat yolculuğunun nişanesi ve çok yakın zaferinin müjdesi olan bir savaş sancağı. Bu ek birçok tanka takılabilir olsa da genel kullanıma açık değil. Yani hangisine takabileceğim? Garajınızdaki hangi araçların uygun olduğunu görmek için dükkandaki paket açıklamasının içinde ön izleme simgesine tıklayın. Tıklayalım. Tıklayamadım. Bulamadım. <laughs> Nerede ön izleme? <laughs> Şuna mı tıklayacağım? Heh, buldum. He, şeylere, Japonları vermiş. Yo, sadece Japonlar değil. Bayağı da bir tank çıktı abi.
Gidiyor hatta öyle. <laughs> Neyse, bunlarla vakit kaybetmeyelim. Videomuza dönelim arkadaşlar. Zaten çok da fazla vaktimiz kalmadı. Evet, şunları bir kapatalım. Şimdi kaç dakikamız kalmış? Son maçımız mı? Aynen, zaten son maçımız. Son maçta da birazcık maçı anlatayım. Met tarafından gittim zaten gördüğünüz gibi. Base'te iki tane TD attığı için direkt atlamıyoruz ortaya. Bu atışım muhtemelen girdi aynen. Damage'i de azalmış. Grill'cim artık kaçmaya vaktin kalmadı. 183 bir tık geri gitmiştir ama 183'te kaçamaz. Oradan kaçması çok zor o tankla. Dönecek de gidecek de en kötü aşağıda yakalarız yani. Bakalım aynen 183 zaten doğru ve ben de olsam ben de kaçmazdım orada artık. Ben kaçardım, ben çok önceden kaçardım. Bu kadar beklemezdim bu 183'ün beklediği gibi. İşte durum farkındalığı bu arkadaşlar. Rakibin ne zaman arkadan geleceğinizi bilip ona göre takımınızla beraber gitmeniz lazım. Ne kadar altınızdaki tank TD olsa da. Yani bir zamandan sonra o diğer taraftan, rakibinizin gitmediği taraftan rakip takımın, takımınızın gitmediği taraftan rakip takımın geleceğini düşünebiliyor olmanız lazım. Düşünemiyorsanız bu oyunda iyi oyuncu olamazsınız. Unutun bunu abi. Durum farkındalığı gerçekten çok önemli bir şey. Neyse devam edelim. Maç 3-2 durumda. İlerlemiyorum çünkü ne olacağı belli değil. Takımın benimle gelecek mi, gelmeyecek mi, takım ne yapacak güvenemiyorsun da. Bu son birkaç gündür gerçekten çok alakasız kötü oyuncular gördüm. O yüzden böyle bir tık daha böyle bir geri planda kalayım dedim. Type var benim yanımda. İki tane type takılalım derken eğerlememiz öldü zaten. Neyse can puanlarımız yüksek, type'ın da yüksek ama rakibin de can puanı yüksek. O yüzden çok da böyle bir şey yapamadım. Gideyim buralar benimdir, kafalarına vura vura garajı göndereyim diyemiyorsun arkadaşlar. Hatta takımla beraber hareket etmeye karar verdim ama takım da hareket etmiyor işin kötü tarafı. <laughs> Takım gitse ben de gideceğim abi. Takım da durmuş. Biraz daha pozisyonu değiştirip atış şansı bulmaya çalışıyorum. Yani gözüküyor mu gözükmüyor mu şöyle bir bakayım dedim. Hala kimse gözükmüyor. Şu TR7 sanki buraya doğru... Aha dur, type geliyor abi. Buradan type'a bir atış yaptım neyse ki. Yeterli miktarda sabredersin arkadaşlar. Eninde sonunda bir atış şansınız oluyor. Yalnız sol taraf aklım şeyde T92E1'de. Arkadan dolanıp gelir mi? Bizi iki tank arasında bırakır mı? Beni uyuz eder mi diye bir yandan düşünüyorum ama solda takım arkadaşım olduğunu görünce lan dedim bu oradan gelmez. Hatta ben de soldakinin gitmesinden mütevellit buraya basayım diye düşündüm. İlk atışım sekti. Doğru açıdaydı rakip. Ben kötü açıdan bir atış yaptım. Şimdi doldurmayı bekliyorum ama ilerleyeceğim buradan. Çünkü diğer iki tane canavar rakipteki onlar daha gerideler. Buraya gelmeleri çok uzun sürer. Muhtemelen de gelmezler. Hatta yanlış görmüyorsam aşağı atlamışlar. Benim bir an önce 50 TP'yi alıp daha sonra da o iki tane azmanın yanına gitmem lazım ki bir tanesi Fuhu almış. Evet, burada iki araya aldık gördüğünüz gibi. Onlar da bizim takım arkadaşımızı araya almışlar. Hiç T92'ye burada vakit kaybetmeyeceğim. Kaybedeyim ya, bir tane atış yapayım hazır buradayken. <laughs> Bakın mesela bu yeni nişanın verdiği bir avantaj. Normalde de delemez miydim? Muhtemelen delerdim. Ama yeni nişan yanında böyle bir avantajları var.
Evet, Type 71'cim geldim abicim, geldim buraya. Hemen hızlı bir şekilde koştum. T92 bana vuracak. Bakın hemen ne yapıyorum? Hemen ona doğru açı veriyorum. Gördünüz mü? Bu da bir durum farkındalığı. Yani sadece önünüzdeki tanka kilitlenmemeniz gerekiyor. Ona atış yapamayacak olsam bile ondan gelen atışı bertaraf etmen lazım. Onun için de ona açı vermen lazım. Gelip takım arkadaşının ölmemesi için önüne geçmen lazım maçı almak uğruna. Gerçi yine burada şey yapamadık. Dursaydı, sabit dursaydı o type ölmezdi abi. Tam önüne geçmiştim çünkü ama kaçmaya çalıştığı için kendini açık etti orada. Dolayısıyla kranvagn de çekti. Evet, bu da gidip ölme peşinde. Bunun da ölmemesini engellemeye çalışıyorum burada. Type thank you demiş. Type'cım thank you dedim de keşke kalsaydın sabit bir şekilde. Ölmezdin. Burada yine engellemeye çalışıyorum. Gidemesin diye, kranvagn vuramasın diye ona. Bunlar killci abi. Gerçi killci de demeyeyim. Şu an takım arkadaşınızı alması mantıklı. Yanlış anlaşılmasın. Doğru bir hamleydi burada. Killci doğru yanlış bir terimdi. Ama bence bu normal pozisyonda da killci bir tipti. <laughs> Neyse derken Kranvagn'e neredeyse hiçbir damage yemeden Kranvagn almayı başardım. Şimdi hiç sevmediğim bir olay var. Bu adam kaçarsa ben bu adama daha yetişemem. Yani birazdan yakaladım yakaladım. Şu an yakalayamayacağım. Oradan Met tarafına gitmeye çalıştığı zaman yakaladım mı yakaladım. Yakalayamazsam gitti abi maç. Hayatta yetişemem. Derken ilk pozisyonda kaçırdım. İkincisinde durdu. Niye durdu? Doğru yaptı aslında. Oradan beni onu göreceğimi fark etti ve durdu. Bu benim açımdan iyi oldu. Bakalım yetişebilecek miyim? Çok hızlı bir şekilde tareti önce döndürüyorum abi. Bakın tareti önce döndürüyorum ki kaçamasın diye. Burada son anda almayı başardım. Evet millet, videonun sonuna geldik. Umarım Type 71'i anlatabilmişimdir. Oldukça dengeli bir tank. Gitmenize de herhangi bir sakınca yok. Ama bir OP olmasını da beklemeyin. Değil bence. Evet, son maçta ne kadar vurmuşuz? 6175'te videoyu noktalıyoruz arkadaşlar.